İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Kas iskelet sistemi ağrılarının ultrason eşliğinde tedavilerini uzman doktor Mehmet Mustafa Ertürk'le konuşuyoruz.
Kas iskelet sistemindeki ağrının kaynağını net olarak görüntüleyebiliyoruz ve bu şekilde şiddetli ağrısı olan hastada bir takım başka yöntemlere çoğunlukla gerek kalmadan hastanın tanısını netleştirebiliyoruz ve tedaviye başlayabiliyoruz. Hastada e, sorunlu bölgeyi ultrason eşliğinde net olarak görebildiğimiz zaman doğru noktaya tedaviyi yapabiliyoruz. Bu şekilde sekiz on seanslık bir yöntem üç dört seansta sonuçlanabiliyor. Bazen tek seansta da sonuç alabiliyoruz bu şekilde. Ayrıca tedavinin etkinliğini de bu şekilde arttırabiliyoruz. Ultrason eşliğinde yapılan yöntemlerle sıklıkla böyle avantajlar sağlıyor bize.
Peki Mustafa Hocam, bunlar hangi tedaviler?
Rejeneratif yöntemlerde uygulanıyor. E, rejenerasyon aslında dejenerasyonun tam tersi. Dejenerasyon doku hasarlanması iken rejenerasyon doku iyileşmesi süreci ve bu e, rejenerasyon sürecini, yani doku iyileşmesi sürecini başlatan yöntemlere biz rejeneratif tedavi yöntemleri diyoruz. Bunlar P R P yöntemi, kök hücre yöntemleri, otolog şartlandırılmış serum yöntemi ve proloterapi.
Proloterapi nedir hocam? Diğer saydıklarınıza aşinayız fakat bunun hakkında çok bir fikrimiz yok.
Bizim proliferan solüsyon dediğimiz e, hücre çoğalmasını sağlayan bir sıvının e, kas iskelet sistemindeki hasarlı noktaya uygulanması ile oradaki doku iyileşmesini sağlama yöntemine biz proloterapi adını veriyoruz.
Peki proloterapi hangi hastalıklarda kullanılıyor?
Eklem kireçlenmeleri, diz eklemi sorunları, menisküs yırtığı gibi, tenisçi dirseği, golfçü dirseği gibi e, dirsek problemlerinde kullanıyoruz. Bel fıtığı, boyun fıtığı problemlerinde kullanıyoruz. Açıkçası bu şekilde bütün kas iskelet sistemi sorunlarında kullanabildiğimiz bir yöntem.
Uzman doktor Mehmet Mustafa Ertürk, proloterapinin doku hasarını gerçekleştirdiği için tam etkisini ilerleyen dönemlerde gösteren kalıcı bir tedavi yöntemi olduğunu belirtiyor.
Proloterapi evet bir ağrı kesici etkisi de var. Uyguladığımız ilk seansta hastada e, ağrısında belirgin bir azalma sağlayabiliyoruz. Ancak tam etkisini doku hasarını tamir ederek gerçekleştirdiği için aynı zamanda ilerleyen dönemde kalıcı bir etki, kalıcı bir tedavi de oluşturan bir yöntem.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.